Ve camiye girince sizin o güzel gülen yüzlerinizi görmek bizi çok mutlu ediyor. Birazdan da hep beraber sarılacak olmak böyle içimizi gerçekten kaynatıyor. Musa abime daha önce anlattığım Talha Yiğit hocamızın hadis dersinde öğrendiğimiz işte hadisimizde bir tane aile evleniyor, daha yeni çiftler, evliler. Ondan sonra ikisi de müminler. Kocası diyor ki evlenir evlenmez, ya diyor ben ilim yapmak istiyorum. Hadis peşinde işte bütün alimleri dolaşıp alim olmak istiyorum. O niyetle çıkıyor evden. Ondan sonra seneler sonra, 20-30 sene sonra hala eve geri dönmemiş. Bir delikanlı onun ilim meclisine geliyor. Diyor ki işte filanca nerede? Ondan sonra ismini unuttum, kusuruma bakmayın. Ondan sonra adamı soruyor. İşte burada diyorlar. Geliyor adamın yanına, babacığım diyor, ben senin evladınım diyor. Ondan sonra ama hiçbir hayıflanma yok, üzüntü yok. Eşi o kadar müminmiş ki kocasının o kadar ilim yapmasını çok istiyormuş. Dolayısıyla bu gayretlerle ilimler bugünlere ulaştı diye hocamız bize aktardı. Nice alimlerin, nice bilim adamlarının, işte bizim İslam alimlerimizin çok büyük gayretleriyle bu bilgiler bize ulaştı. İmam Nevevi'yi okuyoruz mesela, 45 yaşında vefat etmiş. 35 yaşında ama olmuş ilim yapmaktan, hiç evlenmemiş, bütün hayatını ilme vermiş, hadisleri derlemiş, toparlamış. O sayede bugünlere bunlar ulaştı. Gerçekten birbirimizi görerek anlattığımız, o heyecanı birbirimize aktarabildiğimiz, kalpten hissettirerek o ilmi aktardığımız ortamlarda bilgi gelecek nesillere taşınabiliyor. Dolayısıyla eğer bu şekilde bilgiyi aktarmazsak, kitaplardan, internetten okuyarak o heyecanı hissedemeyiz. Dolayısıyla gelecek nesile doğru bir bilgiyi aktaramamış oluruz. Dolayısıyla aynı gayreti şimdi bizlerin de devam ettirmesi lazım. Gene kulaktan kulağa, ağızdan ağza bu bilgileri aktarmamız lazım diye giriş yapmış olalım. Bu Cuma hutbesinde kalple ilgili çok güzel bir şey hutbede imamlarımız anlattılar. Oradan bir tefekkürümüz var. Hakikaten biz günahları nefsimizde ya da şeytanın vesilesiyle işlediğimizi düşünüyordum ben bugüne kadar. Fakat orada kalple ilgili bilgileri aktarılınca gerçekte günahlarımızı kalbimizle işlediğimizi, kalbimizin buna sebep olduğunu hissettik. Kalbimiz eğer Allah'ı anarsa, hakikaten zikrederse Allah'a yaklaşmış oluyoruz. Günah işlersek de kalbin kararmasını öğrendik hutbede. Fakat bir yandan da biliyoruz hani zina ile ilgili durumlarda kalbi hastalıklı olan insanlar diye ayette geçiyor. Dolayısıyla kalbin hasta olması için iyi bir şey anlamamız lazım. Kalplerimizin hastalığı bizim hayatımızda, gençliğimizde, çocukluğumuzda maruz kaldığımız kötülüklerle biraz alakalı. Bir yerde bir yanlış bir harekete maruz kalmışızdır. O bizim kalbimizde yer etmiştir. Ve o kalpteki sıkıntı bize çeşitli günahlara daha kolay sapabilmemizi sağlayacak. İşte eksikliklerimizi kapatmak için, oradaki maruz kaldığımız kötülükleri örtbas etmek için o bizi kalplerimizi günahlara daha yakınlaştıran bir şey olduğunu hissettim.
Dolayısıyla günahlarımızı yaparken mutlaka Allah'la kalbimizin arasında bir boşluk oluşuyor. Kalbimizi tam olarak Allah'a yöneltememiş olduğumuz için günaha da çok rahat gidebiliyoruz. Bunların sebeplerini gençliğimizden, çocukluğumuzdan, yaşantımızdan, bize olan etkilerden araştırıp bulmamız lazım. Kalplerimizdeki o eksikliklerimizi günahlarla tatmin etmek yerine Allah'la tatmin etmek, onu gerçekten zikrederek onları giderebileceğimizi hissetmemiz gerekiyor. Eğer bunu başarabilirsek günahları çok rahat aşabiliriz. Günahlardan çok rahat uzaklaşabiliriz. Onun için bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bugün ülkemizde de bir sürü acayip acayip durumlar oluşuyor. Bugün bazı insanların çok değerli kıymetli hocalarımız hakkında acayip paylaşımları olduğunu gördüğümüzde şunu anlıyoruz. Bütün devletimize, memleketimize Siyonistlerin nüfus ettiğini görüyoruz. Ortamı karalamak için ellerinden geleni yaptıklarını görüyoruz. Fakat mümin kalpler, bu kardeşlikler her şeyi ayakta tutacak. Onlardan hiçbir şekilde etkilenmeyeceğiz Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Buraya gelip de birbirimize sarıldığımızda adım adım bu Türkiye'mizi bu fitneden kurtaracağız inşallah.
İnşallah.
Biraz uzun.
İnşallah.